Öncelik senin, önceliğin hangisi amca, onu yapalım.
Önceliğim şura.
Bura mı?
Bura.
Tamam. Buradan yürüyüş yolu istiyorsun.
Evet.
Sonra bu merdiveni mi düzelme? Bu merdiven nereye kadar yapacağız? Merdiven çarşıya kadar gidiyor burası.
Yok, o çarşıya kadar gidiyor da o şeye kadar işte
Nereye kadar istiyorsun burayı?
aşağı Erun hizasına kadar.
Şu eriğin hizasına kadar.
Ha.
Merdiven.
elli santim genişte bir şey.
Çok acele etmezsen yaptırırım. Şimdi bir millet bahçesi yapıyoruz. Betoncular, kalıpçılar, bu işi bilen adamlar orada çalışıyor. Bir not alırız burayı, ben sana yaparım. Abi dayımın işi burada değil. Dayımın işi Mustafa Yaz. Allah çok şükür ya Rabbim. Yapılmış değil mi burası işte? Parke döşenmiş. Tamam işte. Yapılmış. İyi, kısa sürede yaptık işte ya. Arkadaşlar burası geçen gün ziyaret ettiğimiz bir abimizin evinin yanı. Fakat biz sadece bu abiye özel yapmadık burayı. Burada bir mahallemiz var bizim, Yamanlar Mahallesi diye. Buradan çarşıya bir bağlantı yolu var. Bu yolu bütün mahalleli kullanıyor. Amcamız talep etti, söyledi fakat bu mahalle yolu kullanıyor. Buradan çarşıya inenler var. O yüzden de yaptık. Hatta bazı yorumlarda yazmışlar millet bahçesi beklesin amcanın işini görün diye. Bakın yorum yapanları kırmadık, hemen yaptırdık burayı, bilginiz olsun. Yapıldı inşallah. Mustafa amca nerede ki? Evde mi? Mustafa amcaya bakalım. Selamünaleyküm. Gel. Nereden giriliyor lan? Mustafa amca.
Efendim?
Nereden giriyor? Buradan mı giriliyor?
Bu yanda.
Buradan girilmiyor mu?
Yok.
Evi kale gibi kilitlemişsiniz maşallah. Mustafa amcam çalacaklar.
Çalacaklar belki bilmiyorsun ki.
Kim o?
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Mustafa amca ne yaptın?
Kıymatım yatıyor.
İyi misin? Kalkma kalkma, rahatsız olma.
Yatıyor. Allah'ım bunu arattı.
Ne yapıyorsun, iyisin?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk abla, hoş bulduk.
Rabbim buna şükür. Şükür.
Yer, yeri yaptırdım, gördün mü?
Ben seni arayacaktım. Ya, yeni geldim yattım. Teşekkür ederim.
Tamamen yaptırıverdik orayı.
Allah razı olsun.
Yani mahallede kullanıyorum zaten orayı.
Teşekkür ederim. Bütün millet oradan gelip gidiyor zaten.
Tamam. Altını da inşallah oraya da bir beton merdiven yapıvereceğiz. Tamam. Ondan sonra biter.
İnşallah.
O dediğin alanı yaptırıverdim.
Şimdi benim senden bir ricam var. Bu eski parkeden.
Buyur.
Yeni parke bile istemiyorum ben. Bu sete kadar iki parke şöyle yanına koyup ben döşeyeceğim onu.
Tamam amca.
Amca parke vereyim ben sana istersen de.
İşte
Ya adam, ben sordum oraya parke olmaz dediler. Yoksa parke var, çıkma parke var. Şimdi parke çalışması yapıyoruz. İstersen ben sana buraya göndereyim bir kepçe bir kamyon. Parke çalışması yapıyoruz. Ben yaparım diyorsan ya kime yaptıracaksın sen?
böyle kalmaz bacak belki.
Sen amca sen yapamazsın. Yani ben ben sordum da parkeden olmaz dediler.
Fatih Hanım,
O yüzden ben orayı betondan yaptırıvereyim diyecektim ama neyse.
beton uğraşı masraflı olur beton.
<laughs> Ama yapacak bir şey yok.
Ben masraflı şey yapmıyorum.
Millet kullanıyor. Ya birine yaptırım diyorsan parkeyi de göndereyim ben.
Yaptırın şey yaparsa.
Senin oğlan usta, oğlan yapsın.
Ercan Bey mi?
Ha.
Ya yapar ama ben kırmıyor ya.
<laughs> Kırmıyor.
Kırmıyor.
Ben söylerim.
Kırmıyor ya.
Ben söylerim tamam. Ben o zaman sana buraya biraz parke göndereyim. Tamam.
İnşallah. Şimdi Fatma Hanım, çay mı şey yaparız?
Fatma Hanım bakar mısınız? Amca ben bir şey içmeyeceğim. İşlerim var. Ben sana selam vereyim dedim. Orayı yaptık diye söyleyeyim dedim.
Ben de seni arayacaktım. Gözüm görmüyor.
Ha.
Telefonu arayamıyorum.
Estağfurullah amca, sıkıntı yok.
Ahmet'in hanımı da biraz rahatsız yatıyor.
Ha öyleymiş. Ben seni aşağıda zannettim.
Onu da rahatsız etmek istemedim.
Oraya gittim de. Sıkıntı yok amca.
Ne?
Yapıldı. Oraya için de ben sana o zaman parke veririm. Olmazsa Ercan'a da söyleriz. O parkeleri oraya yapıversin.
İnşallah.
Tamam.
İnşallah.
Başka bir isteğin var mı?
Kıymatlım canın sağlığı.
Dua et inşallah, olur mu?
Canın sağlığı.
Amin.
Allah, ben bak, bu kadar şerefsiz adam değilim. Adam arkasından vurmam ben.
Es Estağfurullah amca. Önemli değil, boş ver. Sen yanlış anlama beni. Seçim, siyaset, oy bunun önemli değil. Biz Allah için hizmet etmeye geldik. Siz de bizim vatandaşımızsınız. Sen oy versen de vermesen de canın sağ olsun. Bir dahaki dönem neyin ne olacağı belli olmaz. Akşamdan sabaha sahibi var.
İnşallah bir dahaki dönem milletvekili olarak yollayacağız seni.
Amca nasip yani şimdi.
Bu, bu, bu bedenden bu can çıkmazsa.
Yani şu an öyle bir düşüncemiz yok. Önce şu memleketimize bir hizmet edelim. Vekillerimiz de iyi sağ olsun. Milletvekilimiz bir eski pazarlı zaten. Onun da desteği çok fazla. Allah razı olsun. İkisi de iyi. Çalışıyorlar.
Bizim
Sıkıntımız yok. Sen seçim oyu düşünme. Boş ver. Zaman gelince konuşuruz.
İnşallah.
Senin işin görüldü.
İnşallah. Benim işim öyle.
Biz biz ümmeti biz ümmeti Muhammed'e hizmet etmeye geldik.
Başkanım Allah razı olsun. Sağ ol. Allah razı olsun.
Elimizden geldiğince her şeyde dört dörtlük yapamasak da elimizden geldiğince herkesin derdine derman olmaya çalışıyoruz.
Allah bin kere razı olsun.
Abi senden hiç kalkma, rahatsız olma, ben gidiyorum.
Rabbim Cenab-ı Allah yar ve yardımcın olsun Allah'ım.
Amca kalkma lütfen.
Yürüyemiyorsun zaten. Kalkın ne?
Kalkma kalkma. Tamam, var mı bir isteğin? Dua et inşallah, görüşürüz.
Kıymatlım Allah yar ve yardımcın olsun.
Tamam.
Her zaman dua ederim.
Sağ ol, sağ ol cümle, cümlemizi. Amin. Sen hiç kalkma, rahatsız olma.
Hiçbir zaman şey yapmam. Ha.
Görüşürüz, olur mu? Sen yine acil bir sıkıntın olursa ara beni.
Oldu inşallah. Tamam.
Çekinme, tamam.
Tamam kıymatlım. Allah razı olsun.
Sağ ol senden de.
Ben teşekkür etmek için aşağıya şeyini rahatsız da şey yapmadım.
Canın sağ olsun. Ben başka bir isteği var mı diye geldim. Ben yaptığım işi gözüne sokayım diye gelmedim.
Sağ ol. Allah bin kere razı olsun.
Başka bir isteği var mı diye sormaya geldim.
Allah Rabbim
İnşallah parke gönderirim, ben orayı da döşettirim.
tamam.
Tamam.
Rabbim günü gününden daha iyi gel.
Amin. Amin. Sağ ol.